Merhabalar, bugün çikolata soslu irmik tatlısı yapıyoruz. 1 litre sütü bir pişirme kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şeker ilave edip muhallebi kıvamı alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Tatlımız muhallebi kıvamına geldi. Ocağımızın altını kapatıp 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. 10 dakika karıştırıyoruz. Hazırladığımız tatlımızı ıslattığımız tart kalıbına boşaltıyoruz. Tatlımızı soğuması için bekletiyoruz. Tatlımız soğudu. Servis tabağına ters çeviriyoruz. Üzerine dökmek için sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için 200 gram kremayı ısıtıyorum. Kremamız ısındı. Tavanın kenarlarında ufak ufak baloncuklar oluştu. Ocağın altını kapatıyoruz. İçine 80 gram sütlü çikolata, 80 gram bitter çikolata, 40 gram da fıstıklı çikolata ilave edip çikolatalarım eriyene kadar karıştırıyorum. Hazırladığımız sosu tatlımızın üzerine döküyoruz. Tatlımızı istediğimiz şekilde süslüyoruz. Tatlımızı en az 2-3 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Tatlımız hazır. Dilimleyerek servise hazırlayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.